Merhaba arkadaşlar, bugün çift evrim turnuvasını oynayacağız. Sizlerin hakları bitmeden hemen bir videosunu çekmek istedim. Geçen sezonun en çok kullanılan dev destelerinden birini oynayacağız. Neden bununla oynuyoruz? Çünkü boşluk büyüsü de yok. O yüzden çok da farklı desteler karşımıza gelmeyecek. Zaten geçen sezonun en güçlü destelerinden birini almamız mantıklı olur bu turnuvada. Ben zaten 10 galibiyete kadar geldim. Onun dışında da oynaması çok basit. Taktikleri çok fazla yok. Bugünkü videomuz da kısa olacak çünkü CRL maçları var. İlk önce bombacıyı attım. Tamam, hemen devi de basalım. Bu seviyedeki oyuncular genelde iyi olmuyor. Ki şöyle de bir durum var. Bu turnuvada bütün kartlar eşit oluyor. Geçen de kolay bir şekilde nihai şampiyon olduğum için videosunu çekmiştim. Seviye yüzünden olamıyoruz Furkan demişlerdi. Tamam, burada herkes eşit. Umarım hani istediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Bu deste sayesinde de yardımım dokunmuş olur. Güzel bir yıldırım attık. CRL maçları birazdan başlayacak. O yüzden hem benim için şu an ısınma oluyor, hem de kısa da olsa bir video çıkmış oluyor bugüne. Özellikle bastım. Kartlarını güzel kestik. Tamam, bombacı da bu pozisyondan çalışmıyor. Rakibimiz de dev destesi oynuyor. İlla ki hata yapar ama aynı desteği oynadığımız için yakalamamız hemen kolay olmaz. Büyük bir hata yapması lazım. İlk galibiyetleri geçmek daha da kolay. Şu an 10. galibiyetteyiz. Gitgide zorlaşıyor zaten. İlk önce bir şövalye atalım. Savunmayı iyi kurduktan sonra atağa kalkabiliriz. Geçen sezonda bu desteği biraz oynamıştım kupa maçlarında. Hatta şöyle rakibi biraz zorlayalım. Güzel okları çıktı. Bir de küçük prens. Savunmayı güzel kurduk. Yıldırımı yetiştiremez. Varsa bile destesinde. Fazlaca iksir harcadı. 1x'teyken hem devi atayım hem arkasını süsleyeyim. Sonra da yıldırım yetişmiyor. 2x'teyken dikkat etmemiz lazım tabi. Şöyle arkadan bir atak kuralım. Küçük Prens'in özelliğini şimdi basmaya gerek yok. Cellat atmasa basardım. Şövalye attım anka boş gitmesin diye. Evrimli şövalyeyi diğer tarafa doğru çekelim. Bir de bombacı attım. Amacım ana kuleyi açmak. O iksiri harcadı zaten. Cellat biraz çalışacak arkada. Anka'yı attım o yüzden. Devimiz neredeyse tam canlı ilerliyor. Yıldırım yetiştirebilir miyiz? <laughs> Kasırga atması daha iyi oldu bizim için. Yoksa cehennem ejderi daha hızlı kesmeye başlayacaktı. Hemen oklar. Dev ne kadar vurursa o kadar iyi. Şu hatada savunalım, maç bizde. Rakipte bir de cehennem ejderi falan da vardı. Aslında devi zorlayabilecek tehlikeli kartları vardı. Ona rağmen hata yaptığı için rahat bir şekilde maçı kazandık. Yıldırım artı oklar da alıyor. İyi oyundu.
Bu desteğiyle bence 20 galibiyete kadar rahat çıkılabilir. Ondan sonra rakipler biraz daha zorlayıcı olacağı için savunmaya geçmek bu kadar kolay olmayacak. Onun dışında dediğim gibi 20 galibiyete bu desteğiyle çok da zorlanmadan gelinebilir. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Başlangıç elinde güzel kartlar vardı zaten. Havana karşı şöyle bir hamle yapmak mantıklı. İlk önce tank atıp sonra ufak canlı kart atmak tabii havana karşı mantıklı. Şöyle bir balıkçı atalım. İki kulede çalışacak. Bu arada çok fazla iksir harcıyor. Ben devi direkt basacağım. Bir de balıkçı ilerliyor. Cephanesi de çok yok. Bir de küçük prens bastım. Dediğim gibi rakipler çok fazla açık veriyor. Özellik basmayalım. Şöyle bir oklar. Muhafızı da kestik. Çok iyi dev kulede. Çok güzel başladık. Neredeyse maçı kopardık. Üstelik kulemize de dokunamadı. O kadar agresif oynamamak lazım. İksir kontrol yapmadı rakip. Bakalım yine onu bekleyelim. İksirimiz şu an zaten dolmadı. Hamle yapmaya gerek yok. Yine bir tank atalım. Havanı da korumadı. Profesyonel bir rakip olsa hemen evrimli bombacıyı basmazdım ama korumak aklına gelmedi herhalde. Bu sefer tersten gideceğim bu arada. İyi oyundu. Oo. Bir de Anka'yı attım orada ne olur ne olmaz diye de. Gerçi atmasak da olurmuş Anka'yı bu arada. İkinci kulesini almaya çalışalım. <laughs> Hala sol tarafa iksir harcıyor. Hadi küçük prens. İndir hemen. Evrimli şövalye yetişecek. Biz sağ tarafa alırız. Bayağı tehlikeli gidiyoruz şu an. Özellikle basacağım. Top arabası da boşa gitti. İlk önce savunduk, sonra saldırdık. İki kulesini de aldık rakibin. Neredeyse kulemize dokunamadı. 3 taş atalım hemen. Rakip de saldı artık. İyi oyundu. Yine buraları güzel çıkmış. Oynayışı çünkü bayağı kötüydü. Biraz da gömdük sanki rakibi ama neyse artık 3. maça da geçelim. Son rakibimizi de bulduk. Yine başlangıç elinde şövalyemiz var. Bu desteği oynuyorsanız başlangıçta şövalye veya bombacıyı atarsanız sıkıntı olmaz. Rakip ne oynuyorsa oynasın. Anka içinde bir küçük prensi atalım. Hem çarpması var hem ankası, bakalım. DS'sini öğrenmeye çalışalım.
Tersten yine bir devi basalım. Balıkçıyı da erken çıkardı. Güzel. Yine dev destesi geldi karşımıza. Tamam, rakip de savunmaya yatıyor. Anka'ya attım balıkçı için. Yıldırım'a da iksirimiz var. Duruma göre atarız. Hatta güzel oturacak şimdi. Güzel başlangıç yaptık. Bir de oklar atalım. Bu arada CRL maçlarında dediğiniz gibi ikişer ikişer paylaşabilirim. Çoğunluk öyle söylediği için. Evrimli Şövalye de bir sonraki kartta gelecek. Şöyle hemen döndürelim. Lazım oluyor çünkü bu eşleşmede. Küçük Prens'i de neredeyse kestik. Bize bir oklar lazım. Onu da döndürdük. Kartları da topladık gibi hemen bir devi basalım. Okları güzel attı. Ankamız tekrar doğacak diye attım devi ama bilsem atmazdım. Neyse, dönüşünde öyle kule falan vermeyeceğimiz için çok da sıkıntı değil. O da köprüden çıktı ama hata. Rahat savunacağız. Geri dönüşünde belki yakalarız. Şimdi tam zamanı çıkabiliriz. Kartları güzel topladık. <laughs> Balıkçıyı çok kötü attı. Bir de yıldırım şöyle. <laughs> Maçı bitirdik galiba. Büyüleri çok güzel kullandık bu maçta. Bir de o balıkçıyı çok yanlış attı. Biraz da arkaya doğru atsaydı bizim balıkçımız hemen görmeyecekti. <laughs> Çok fazla hata yapıyorlar dediğim gibi. Yine güzel bir maç döndü. Aşırı odaklanmadım maçlara ama yine de rahat kazandık. Artık hakları da biten varsa yapacak bir şey yok yani. Geldiği gün videosunu çekmeye çalıştım. Hemen de atıyorum. Aşırı kötü eşleşmesi de yok. O yüzden oynarken biraz daha sakin oynayın. İlk önce rakipleri savunup öyle atağa kalktık. 13 galibiyetteyiz şu an içinde. Boşluk büyüsünü de çıkartalım şundan. 3 tane hakkımız kaldı, tamam, güzel çıkardık. Videoda buraya kadardı. Dediğim gibi video kısa olmuş olabilir. Onun sebebi de az sonra CRL maçlarına başlayacağım. Onun da videosu gelecek zaten. Videoda sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.